Merhabalar, ben Fatma Özen. Bugün Özge Ulusoy'un konuğu olduk. Sosyal medya yönetimi ve dijital pazarlama yönetimi hakkında konuştuk. Çok güzel geçti. Teşekkür ederiz.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz VF Danışmanlık, Dijital Pazarlama ve Sosyal Medya Kurucusu Fatma Özen. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Hoş bulduk Özge Hanım.
VF Danışmanlığı kurma süreciniz nasıl başladı? Nasıl bu yola girdiniz?
Tabii ki öncelikle dijital dünyada sınırsız faydalarından görerek bunu potansiyeli normaldeki müşterileri markasını kendisini iyi hissettirecek müşterilere ulaştırmak amaçlı kurdum. Sadece VF danışmanı kurma amacım insanlara hizmet vermek değil, markalarını sosyal medyada yol arkadaşı olarak başarıya götürmek.
Yani aslında siz hem markalar ve müşteriler arasında bir köprü oluşturuyorsunuz hem de aynı zamanda markalara biraz da yol göstermiş oluyorsunuz diyebiliriz.
Doğrudur.
Daha önce ne yapıyordunuz VF Danışmanlık'tan önce? Yani bu işe nasıl başladınız aslında?
Bu işe nasıl başladım? Daha önce bir sektörde 14 yıl çalıştım. Üretim planlama ve tedarik zinciri olarak çalıştım.
Yani aslında piyasaya hakimsiniz.
Evet, piyasaya hakimim.
Dijital dünyada markaların öne çıkması için olmazsa olmaz şeyler neler?
Öncelikle olmazsa olmaz şeyler, bir markanın öncelikle dijital kimliği net olmalı. Eğer markanın dijital kimliği net olmazsa markayı dijitalde parlatamıyoruz. Hedef kitlelerini belirlememiz gerekiyor. Hedef kitlelerin doğru belirlenmesi gerekiyor. Daha sonra bu hedef kitleler belirlendikten sonra firmanın vitrinini oluşturuyoruz.
Peki dijital kimlik dediğimizde ne anlamalıyız?
Dijital kimlik dediğimizde sosyal medyada, web tarafında, sosyal medya kısmında sizin markanızın ismini görmeliler. Bu görme ama her yerde aynı görmeliler. Aynı renk tonu, aynı samimiyet.
Anladım. Bir görüntüsü gibi aslında.
Evet.
Ya bir insan gibi düşünmek lazım dijital kimlik.
Evet. Aynen.
Markayı temsil eden biri gibi.
Önceden bir vitrinler vardı. İnsanlar bakardı vitrine, aa çok güzel alalım.
Evet.
Ama şu an artık her şey dijitale kaydığı için, sosyal medyada olduğu için dijital vitrinimizi oluşturmamız gerekiyor.
Sosyal medya. Peki sosyal medya yönetimi yaparken en sık karşılaştığınız hatalar nedir ve bunları nasıl düzeltiyorsunuz?
Evet. En sık karşılaştığım hataların en başına gelen çok geniş kitleye hitap ediyorlar. Bu yanlış. Çok geniş.
Kendi kitlelerini mi bulmalılar önce?
Evet, önce kendi kitlelerini bulmaları gerekiyor. Kendi kitlelerini bulmadıkları için bulanıklaşıyor sistem. Biz bu arada devreye giriyoruz. Bu kendi kitlelerini bulmalarına yardımcı oluyoruz. Yani doğru bildikleri yanlışları gösteriyoruz.
Yani aslında siz bir markaya hangi yaş aralığına, işte hangi cinsiyete belki, hangi şehirlere, nerelere hitap edeceğini öğretiyorsunuz ve gösteriyorsunuz.
Evet. Doğrudur.
Peki çok fazla hizmetler sunuyorsunuz.
En çok talep gören hizmetleriniz hangisi? En çok istenen?
En çok istenen sosyal medya yönetimi ve dijital pazarlama danışmanlığı. Çünkü bu işi gerçekten sistematik, planlı, strateji olan, tabii ki herkese saygı duyuyorum mesleğinde.
Hı hı. Hı hı.
Bunları daha biz hani sezgisel değil, sezgisel yapmıyoruz bu işi.
Hı hı. Hı hı.
Verilerle yapıyoruz, analizlerle yapıyoruz.
Hı hı. Anladım. Yani aslında bilgiye bağlı kalıyorsunuz. Bilgi üzerine yapıyorsunuz.
Evet, bilgi.
Bir de tabii ki sosyal medya danışmanlığı dendiği zaman bir marka aslında bir şeyler yapıyor olabilir ama farkında olmayabilir. Siz bu hataları da düzeltiyorsunuz, değil mi?
Düzeltiyoruz. Evet.
Peki bir markanın satışlarını arttırmak için dijital pazarlamada uyguladığınız böyle sihirli yollar var mı?
Var tabii ki. Öncelikle marka geldiğinde markanın mevcut durumuna bakıyoruz. O mevcut durumdakiler nerede eksiler varsa ilk önce onları artıya çeviriyoruz.
Hı hı.
O artıları çevirdikten sonra hedef kitlelerine, yaş aralıklarına, daha sonra stratejilerine.
Hı hı.
Zaten strateji de zaten bir plandır.
Hı hı.
Planımızı çiziyoruz, rotamızı çiziyoruz. Günlük, aylık, haftalık olarak bunları uyguluyoruz ve başarıya götürüyoruz.
Hı hı. Sosyal medya bir de süreklilik istiyor, değil mi ya?
Tabii ki.
Ben kendi hesabımda bile kendim yönettiğim için bakıyorum. Yani hani en fazla gün aşırı bir şey paylaşmam gerekiyor. Her gün mutlaka story atmam gerekiyor. Markalar için de aynı şey geçerli mi?
Aynen, aynı şey geçer. Günde 2 tane öneriyoruz.
Devamlılık. Hı hı. Peki şimdi algoritma sosyal medyada sürekli değiştiği için hep bir etkileşimlerle de düşüşler yaşanıyor. Bir marka size bu şikayetle geldiğinde neler yapıyorsunuz?
Tabii ki. Öncelikle markanın algoritmalarına bakıyorum. Mevcut durumuna bakıyorum.
Hı hı.
Mevcut durumunu analiz etmeden üstüne bir şey koymuyorum.
Hı hı.
Önce mevcut durumu derler ya, masaya yatırıyoruz.
Hı hı.
Bakıyoruz neyi eksik, önce onları yaptıktan sonra evet.
İşte önce hataları buluyorsunuz aslında, eksikleri buluyorsunuz.
Ama markanın doğru bildikleri yanlışları buluyoruz.
Hı hı.
Ve onları da istatistik olarak algoritma farkında değiller.
Hı hı. Farkında değiller belki de olan şeylerin. Peki trendleri takip etmek mi gerekiyor sosyal medyada, yoksa kendi trendini yaratmak mı, yaratabiliyorsa eğer?
Şöyle ikisini dengede bulundurmak şart. Çünkü trendlerden ilham alarak kendi trendimizi oluşturmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebepten dolayı ama trende kapılıp gidersek de markamızın değerini düşürmüş oluruz.
Hı hı.
Onun için dengeliyiz.
Aslında trendleri kendi markamıza uygulamak en doğrusu olacaktır. Peki VF danışmanlık olarak yeni girişimcilere ne gibi tavsiyeler veriyorsunuz? İlk daha hiç sudan çıkmış balık gibi olanlara.
Hı hı. Evet, cesaretli olsunlar, korkusuz olsunlar ama cesaretli derken de planlı programlı olsunlar.
Hı hı.
Hani tavsiye ediyorum, herkes başarabilir.
Tabii ki.
Hani dün dünde kaldı, bugün bugün, yarın da ne sürprizler bekleyeceğini bilemezler.
Hı hı.
Tavsiye ediyorum.
Ama profesyonellerden de yardım almakta fayda var tabii ki.
Tabii ki.
Peki kurumsal markaların dijital kimliklerini oluştururken dikkat ettiğiniz en önemli unsurlar neler?
Öncelikle dikkat ettiğim en önemli unsur hedef kitleleri doğru mu tespit edilmiş?
Aslında her şey hedef kitlede bitiyor, değil mi?
Evet, eğer hedef kitle doğru tespit edilmediyse bir milim ilerleyemiyoruz.
Hı hı.
Şimdi değilse ne zaman diyorsunuz? Böyle bir cümleniz var, sloganınız var.
Evet. Evet.
Ne aslında amaçlıyorsunuz bu sloganda?
Aslında bu herkese bir çağrı. Niye bekliyorsunuz?
Hı hı.
Cesaretli olun. Az önce söylediğim gibi ama sabırlı olun. Bekleyin ve her zaman başarabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun için söylüyorum.
Ama yine de profesyonellerden yardım almak gerekiyor.
Tabii almak gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Fatma Hanım.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Çok mersi.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.